Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün bamya kızartacağım. Önce şu kısımları çıkartıyorum. Bamyaları ezmemizin sebebi daha çıtır çıtır olsun, İçi sulanmasın İstediğim için eziyorum. Mecbur değilsiniz, ezmeden de direkt yumurtaya bulayıp, mısır ununa bulayıp
kızartabilirsiniz.
Yumurtaya buladığımız bamyaları şimdi mısır ununa buluyoruz. Mısır ununa bularken şöyle güzelce ezerseniz, her yerine yapışmasını sağlarsanız çıtır çıtır olacak. Yağ kızartma için yeteri derece ısındıktan sonra bamyalarımızı yerleştiriyoruz. Evet, çek edelim. Harika arkadaşlar, mutlaka deneyin. Bu şekilde de bir et ezeceğiyle biraz ezerseniz sulanmıyor, çıtır çıtır oluyor. Tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, iyi günler.